Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz ben Ezel. Bugün sizlerle birlikte kardeşimle bir oyun oynayacağız. İlk defa beni otururken gördünüz evet. Evet e, yanımda kardeşim Elif var.
Merhabalar.
Kameramanım annem. Asya vardı yanımızda gitti o şimdi. E, arkadaşlar bugün bir oyun oynayacağız. Oyunumuz e, ne kadar tanıyoruz birbirimizi. Annem sorular hazırladı. Ona göre e, cevaplayacağız biz. E, arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi başlıyoruz.
Merhabalar. Birinci sorumuzla başlıyoruz.
Evet.
İlk sorumuz Elifçim sana geliyor. Abin en çok hangi hayvanı sever?
Kuş.
Alkışlar Elif için gelsin. Şimdi aynı soru Ezel senin için geliyor.
Soru ben. E,
Kardeşin en çok hangi hayvanı seviyor?
kedi.
Aa, on numara. Alkışlayalım.
Alkış.
Şimdi ikinci soru. Elif bu yine senin için geliyor. Bayanlar öncelikle. Abin en çok hangi rengi seviyor?
Abim mavi ya da siyahı seviyor.
E, ikisinden biri
Birini tercih etmelisin.
Hmm, şimdi. Siyah.
Beşe kadar sayacağız süren.
Mavi daha... Hayır siyahı daha çok seviyor.
e, siyah mı dedin?
Evet.
Keşke değiştirmeydim. Maviyi daha çok seviyorum. Telefonumun kılıfı bile mavi çünkü.
Tamam Elifciğim e, bilemedin. Şimdi aynı soruyu Ezel senin için soruyorum.
Şimdi hmm, mor olabilir.
Bir sorucu, bir cevap istiyoruz.
Ee, düşünüyorum biraz.
Mor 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 mor.
Morla pembe arasındayım şu an.
Beşe kadar sayıyorum.
Bir, iki, üç.
İki, Mor diyorum.
Hayır.
Neydi?
En sevdiğim renk pembe. Canım.
Hadi be.
Böylelikle bir bir.
Derere.
Şimdi Elifçim sana soru geliyor. Abinin en yakın arkadaşı kimdir?
Miraç.
Doğru.
Arkadaşı diyorum ama.
Ha.
Kuzenim değil. Arkadaşım.
Kuzen de sayılabilir. Yani kuzenin de sonuçta senin arkadaşın.
Tamam ben söyleyeyim.
Ama Miraç da katılabilir.
Şimdi Elif'in en yakın arkadaşı.
Elif'in en yakın arkadaşı şimdi. Feyza var. Elif Karbeli var.
Bir tane seçebiliyorsun. Bir tane.
Düşünüyorum zaten. Feyza Betül'le arası bitmiş bir durumda.
Beşe kadar sayıyorum.
Feyza.
Bir.
Doğru mu?
Hangisini seçiyorsun?
Ne?
Kim arkadaşın söyle.
Benim en yakın arkadaşım İrem. İrem demek de İrem.
Bir de ben Elif'in hiçbir arkadaşını bilmiyorum. O benim biliyor.
Biliyor yapacak bir şey yok. Üçüncü soru. Şimdi ilk sen cevaplıyorsun Elifçim. Abinin en sevdiği şarkı.
En sevdiği şarkı. Ayla, Ala.
Hala mı? Doğru mu?
Ala değil. E, Norm Ender'in şarkısı. Mekanın sahibi.
Bilemedim.
Ama sen onu da seviyorsun.
Peki. Şimdi aynı soru abin için Elifçim bilemedin.
Ama, Aa, Elif şöyle bir şarkı vardı. Nasıl diyeyim?
Ablasında
Şu anda e, biliyorum ama ismini bilmiyorum. Sıkıntı o. İsmini söylemesem hani Elif böyle küçük bir kız vardı bir de kadın vardı.
Kaybettin. İsim istiyoruz. Ş- En iyi şarkıyı bilemediniz.
Söyleyeyim mi?
Şimdi diğer soru. Abinin en sevdiği yemek.
Abimin en sevdiği tepsi.
Tepsi yemekleri. Başka?
Tepsi, et.
Anne sadece bir taneydi ama.
Tamam, tepsi yemekleri. Sen
Yes, doğru mu yanlış mı onu söyleyeyim. Benim en sevdiğim yemek dönerdir ve bu hiçbir zaman değişmeyecektir.
tamam Elif için eksi puan evet.
Elif. He.
Ee, Ezel'cim sen cevapla. Elif'in en sevdiği yemek.
Elif. Elif'in sevdiği yemek çoktur. Her şekil yemek yer. Tavuk. Ma- babamın mangalda yaptığı tavuk.
Hayır.
Oo Elif yeter ama. Bir şey de doğru de.
En sevdiğin yemek tavuk aslında.
Mm-mm.
Değil mi?
Hani bir tane yeşil şey yapmıştın ya.
Anne tavuk biz.
Ne yapmıştım Yeşil?
Yani böyle patates vardı, içinde yeşil bir şey vardı.
Anne MasterChef'te söylemiştim hani bir şey yap diye. Bir kebap.
Bunu da bilemediniz. <laughs> Çok iyi tanımıyorsunuz birbirinizi. Şimdi diğer soru. Abinin en sevdiği bilgisayar oyunu.
Oo.
Telefon oyunu da olabilir.
FIFA.
Ee, bu aralar e, eskiden Brawl Stars'ı ama bu aralar şeye sardım ben. Basketbol arenaya sardım.
Yani doğru mu?
Basketbol arena yanlış. Elif'in en sevdiği oyun şey ya.
Peki.
ne- Roblox.
Doğru.
<laughs> Evet.
2-2.
2 2. Peki şimdi yine Elifçim senden başlıyoruz. Abinin en çok kızdığı şey.
Haksızlık.
Doğru mu?
Doğru. Haksızlığa tahammül edemem.
Peki Ezel'cim aynı soruyu sana soruyorum.
Elif'in en çok kızdığı şey İstediği kanalı açmamam.
<laughs> Doğru mu?
Doğru.
Alkış. Peki. Şimdi yine Elifçim sana geliyor. Abinin en sevdiği meyve.
Aha.
Abimin en sevdiği meyve. Portakal.
Mandalina.
Sen mandalinayı mı seviyorsun?
Mandalina'yı daha çok seviyorum.
Evet. Doğru. Peki sen Elif'in sevdiği meyveyi söyle.
Şimdi
Bir tane.
bir tane düşünüyorum biraz. Elma sever. Elma sever. Portakal da sever. Elma diyebiliyorum.
Ondan bir tane.
Elma.
Doğru mu?
Yanlış. Neydi?
Yanlış. En çok?
Çilek.
Doğru.
Ya ben çileği nasıl düşündüm? Mevsiminde değiliz ama ya. Ne alaka?
En sevdiğini sorduk mevsimini değil.
Ama
Bir diğer sorum. Bu evin en dağınık kişisi kimdir?
bu çok kolay.
Anne söyleyeyim. Kim söyleyecek?
İkinizden de cevap almak istiyorum.
Ben mi söyleyeyim?
Söyle.
Ben.
Abim.
Bu evin en güzel, en güzel kitap okuru kimdir?
Hmm.
Önce sen. Bayanlarında.
Yani doğruyu söylüyorum abim kitap okumayı benden daha çok seviyor.
Alkışlar Elif için gelsin.
Tabii ben daha çok seviyorum ama en iyi okuyan ben değilim yani. Annem o kadar çok kitap bitirmiş ki bence annem o kadar çok kitap bitirdiği için benden daha iyi okur.
Teşekkür ediyorum.
Ama babam da yani okudu.
Babam da okuyor ama.
Babam da kitap okuyor.
Elif sen babacısın galiba. Öpüyorum. Videomuz burada bitiyor galiba değil mi?
Evet. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Umarım eğlenmişsinizdir. Biz çok eğlendik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bay bay. Abone olmayı da unutmayın.